Merhaba arkadaşlar, vektörler konusuna devam ediyoruz. Bu dersimizde arkadaşlar vektörlerde iç çarpım ve dik izdüşüm konusunu anlatmaya çalışayım arkadaşlar. Hemen iç çarpımla başlayalım isterseniz. İç çarpımı arkadaşlar iki yöntemle bulabiliriz. Birincisi arkadaşlar vektörlerin koordinatları varsa elimizde bu iki vektörün iç çarpımına apsislerin çarpımı artı ordinatların çarpımı şeklinde bulabiliriz. Bu arada arkadaşlar iç çarpım bu şekilde gösterildiği gibi şöyle basit şekilde de isterseniz yazabilirsiniz. İkinci yöntem ise arkadaşlar vektörlerin boylarını ve aradaki açıyı kullanarak bulabiliriz. İki vektörün iç çarpımı arkadaşlar bu vektörlerin uzunlukları ile aradaki açının kosinüsünün çarpımına eşittir. Hemen basit bir örnekle başlayalım. İlk örneğimiz şu arkadaşlar. U vektörü V vektörü verilmiş bize. U çarpı V'yi bulmaya çalışacağız. Koordinatlar var elimizde arkadaşlar. U vektörü üç virgül ikiye, V vektörü de eksi dört virgül beş olduğuna göre U çarpı V nedir diye sormuş. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Apsislerin çarpımı. Bunun apsisi arkadaşlar üç, V vektörünün apsisi eksi dört. O zaman üç çarpı eksi dört ve artı ordinatlar ikiye beş olduğuna göre iki çarpı beş diyoruz. Peki buradan eksi on iki artı iki çarpı beş on, topladığımızda da eksi iki. Demek ki arkadaşlar iç çarpım neymiş? Eksi iki eşitmiş. Peki sıradaki sorumuza bakalım. U vektörü dört virgül eksi iki, V vektörü eksi bir virgül iki. Vektörleri arasındaki açının kosinüsü kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar bize aradaki açının kosinüsünü sorduğuna göre demek ki uzunluklarını kullanarak iç çarpım yapmaya çalışacağız. U vektörü ile V vektörünün iç çarpımı aradaki açı cinsinden şuna eşittir arkadaşlar. U'nun uzunluğu ya da boyu çarpı V vektörünün boyu çarpı aradaki açıya alfa diyelim, aradaki açının kosinüsü. Peki demek ki bize ne lazım arkadaşlar? Ee, bu vektörlerin boyları lazım. Hemen U vektörünün boyunu bulalım arkadaşlar. U vektörünün boyu ya da uzunluğu şöyle hesaplanıyordu. Ee, koordinatlarının karelerinin toplamıydı kök içinde. U vektörünün apsisi dört, ordinatı eksi iki olduğuna göre o zaman dördün karesi artı eksi ikinin karesi kök içinde tabi. Bu da on altı, dört kök yirmiye eşit. Kök yirmi de arkadaşlar iki kök beş. Demek ki U vektörünün boyu yani uzunluğu iki kök beşmiş. Hemen ne yapıyoruz? V vektörünün de uzunluğunu bulmaya çalışıyoruz. V vektörünün uzunluğu ya da boyu koordinatları eksi bir virgül iki olduğuna göre eksi birin karesi artı ikinin karesi. Bu da eşittir karekök beş arkadaşlar. bir, dört topladığımızda beş.
<coughs> Şimdi arkadaşlar uzunluğunu bulduğumuza göre o zaman şöyle yerine yazalım. U vektörü çarpı V vektörü eşittir. U'nun boyu neydi? iki kök beşti. Çarpı V vektörünün boyu kök beşti. Çarpı kosinüs alfa. Şimdi arkadaşlar bu denklem iki bilinmeyenli. Bakın kosinüs alfayı bilmiyoruz. Şöyle yapalım. Kosinüs alfayı bilmiyoruz. Ayrıca iç çarpımın sonucunu da bilmiyoruz. Peki iç çarpımın sonucunu bilmiyoruz ama bulabilir miyiz? Evet bulabiliriz. Bakın elimizde bu vektörlerin koordinatları var. Elimizde koordinatlar varsa arkadaşlar bu iki vektörün iç çarpımını bulabiliriz. U vektörü ile V vektörünün iç çarpımı neydi arkadaşlar? Apsislerin çarpımı. Yani dört ile eksi birin çarpımı ne olur? Direkt yazalım. Eksi dört artı eksi iki ile ikinin çarpımı o da eksi dört. Bu durumda eksi sekiz. Demek ki arkadaşlar iç çarpım neye eşitmiş? Eksi sekize eşitmiş. E iki kök beş ile kök beşin çarpımı da on ve çarpı kosinüs alfa. Buradan her iki tarafı da ona böldüğümüzde eksi sekiz bölü on eşittir kosinüs alfa. iki ile de sadeleştirelim. Eksi dört bölü beş eşittir kosinüs alfa. Bizden demişti arkadaşlar. Bu iki vektör arasındaki açının kosinüsünü istemişti. <clears throat> Evet, devam edelim. U vektörü iki virgül a artı üç, V vektörü eksi üç virgül bir. Vektörleri dik kesiştiğine göre a kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar dik kesiştiğine göre demek ki aradaki açı doksan derece. Önce iki yoldan yapabiliriz arkadaşlar bu soruyu. İlk önce iç çarpımı kullanarak e, aradaki açıyı verdiğine göre arkadaşlar o zaman bu iki vektörün iç çarpımını ne yapalım arkadaşlar? Aradaki açıyı kullanarak bulmaya çalışalım. U'nun uzunluğu artı V'nin uzunluğu çarpı aradaki açının kosinüsü. Aradaki açı dik kesiştiğine göre demek ki aradaki açı doksan derece. Bu arada arkadaşlar kosinüs doksan neydi? Sıfırdı. E bu durumda eşitliğin sağ tarafı yani arkadaşlar U çarpı V ne olacaktır? Sıfır eşit olacaktır. O zaman buradan şöyle bir sonuç çıkarıyoruz. Demek ki iki vektör dik kesişiyorsa bundan sonra ne diyeceğiz arkadaşlar? İç çarpımı sıfır eşittir diyeceğiz. Peki iç çarpım koordinatları cinsinden bulunabilir mi? Evet bulunabilir. Apsisi ne? U vektörünün iki. V vektörün apsisi ne? Eksi üç. O zaman iki çarpı eksi üç artı U vektörünün ordinatı A artı üç çarpı V vektörünün ordinatı bir. Ve bu iç çarpım neye eşitmiş arkadaşlar? sıfır eşitmiş. Buradan eksi altı parantezi açtığımızda burada artı A artı üç eşittir sıfır. Uzatmayayım. A demek ki neymiş arkadaşlar? üçe eşitmiş. Peki ikinci yol eğimi kullanarak yapalım arkadaşlar. O zaman önce size şöyle bir not vereyim arkadaşlar.
A vektörü arkadaşlar x virgül y'ye eşitse arkadaşlar bu vektörün eğimi şuna eşittir. Y bölü x'e eşittir. Yani ordinat bölü apsisi eşittir. Bu iki vektör dik kesiştiğine göre arkadaşlar şeydeki gibi doğruların dik kesişen doğrular gibi dik kesişen doğruların eğimleri çarpımı neydi arkadaşlar? Eğimleri çarpımı eksi bire eşitti. Aynı şey vektörler için de geçerli arkadaşlar. İki vektör dik kesişiyorsa o zaman eğimleri çarpımı eksi bire eşittir. Hemen bulmaya çalışalım. Peki bu iki vektörün eğimini bulalım. Ne yapalım? Eğimi M ile gösterelim. U vektörünün eğimini bulalım. U vektörünün eğimi ordinatı bölü apsisi. U vektörünün ordinatı a artı üç, apsisi iki. O zaman eğimi a artı üç bölü iki. V vektörünün eğimini bulalım. V vektörünün eğimi arkadaşlar ordinatı bir, apsisi eksi üç. Bu durumda bir bölü eksi üç. Ne dedik arkadaşlar? Bu iki vektör dik kesiştiğine göre U vektörü ile V vektörü dik kesiştiğine göre o zaman eğimleri çarpımı arkadaşlar doğrulardaki gibi eğimleri çarpımı neye eşittir? Eksi bire eşittir. U vektörünün eğimi a artı üç bölü iki. V vektörünün eğimi bir bölü eksi üç ve bunların çarpımı eksi birmiş. Bu durumda a artı üç ile birin çarpımı a artı üç, iki ile eksi üçün çarpımı eksi altı ve eşittir eksi bir. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda a artı üç eşittir. Eksi altı ile eksi biri çarptığımızda artı altı ve a demek ki neymiş arkadaşlar? üçe eşitmiş. Peki buradan nasıl, nasıl sonuçlar çıkardık arkadaşlar? Birincisi şu. İki vektör eğer dik kesişiyorsa iç çarpımları demek ki neye eşitmiş arkadaşlar? Sıfıra eşitmiş. Veya iki vektör dik kesişiyorsa ikinci çıkardığımız sonuç iki vektör dik kesişiyorsa eğimleri çarpımı eksi bire eşittir. Evet, devam edelim arkadaşlar. A vektörü verilmiş bize bir virgül x eksi iki. B vektörü verilmiş eksi bir virgül eksi üç. C vektörü verilmiş x virgül x artı y. Demiş ki bize A vektörü B vektörüne paraleldir. Ve A vektörü C vektörüne diktir demiş. Buna göre y kaçtır demiş. Arkadaşlar doğrulardaki gibi iki vektör birbirine paralelse eğimleri birbirine eşittir. İki vektör birbirine dikse eğimleri çarpımı eksi birdir. O zaman A vektörü ile B vektörü birbirine paralel olduğuna göre hemen ne yapalım? Bunların eğimlerini bulalım. Şurada yapalım. A vektörünün eğimini bulalım. A vektörünün eğimi x eksi iki bölü bir. Yani arkadaşlar x eksi ikiymiş. B vektörünün eğimini bulalım. B vektörünün eğimi de arkadaşlar eksi üç bölü eksi bir, yani üçe eşittir. Peki bu iki vektör birbirine paralel olduğuna göre demek ki arkadaşlar eğimleri birbirine eşittir. Yani A vektörünün eğimi ile B vektörünün eğimi birbirine eşit.
X eksi iki ile üç demek ki birbirine eşit. E buradan x demek ki kaçmış arkadaşlar? beş. Peki x beş olduğuna göre o zaman vektörleri bir daha yazalım. Demek ki A vektörü bir virgül x yerine beş yazdığımızda üç oldu burası. B vektörü arkadaşlar zaten değişen bir şey yok, verilmişti. Eksi bir virgül eksi üçtü. C vektörünü yazalım. C vektörü x neydi arkadaşlar? beşti. Demek ki burası beş virgül beş artı y'ymiş. Şimdi ikinci bilgiyi kullanalım. Ne demiş arkadaşlar? A vektörü ile C vektörü birbirine diktir demiş. A vektörü ile C vektörü birbirine dik olduğuna göre demek ki eğimleri çarpımı, yani arkadaşlar A vektörünün eğimi ile C vektörünün eğiminin çarpımı arkadaşlar eksi bir eşittir. A vektörünün eğimini bulmuştuk zaten. A vektörünün eğimi neydi arkadaşlar? Şurada bulmuştuk. A vektörünün eğimi x eksi iki idi. Yani neydi arkadaşlar? Ya da tekrar bulalım. Vektörleri nasıl olsa bulduk. Hemen buradan demek ki A vektörünün eğimi ordinatı bölü apsisi, yani üç bölü bir üçtü. Peki C vektörünün eğimini yazalım. C vektörünün eğimi de arkadaşlar beş artı y bölü beşe eşit. E bu iki vektör birbirine dik olduğuna göre o zaman eğimleri çarpımı eksi bir olmalı. Yani üç çarpı A vektörünün eğimi, C vektörünün eğimi de beş artı y bölü beşte ve eşittir eksi bir. Peki üçü şurayla çarpalım. on beş artı üç y bölü beş eşittir eksi bir. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak arkadaşlar on beş artı üç y eşittir beş ile eksi birin çarpımı eksi beş. on beşi de at öbür tarafa, üç y demek ki eksi yirmiye eşit. Ve her iki tarafı da üçe böldüğümüzde y eksi yirmi bölü üçmüş. Evet, zaten soru da buydu. Y kaçıncı diye sormuştu. Y demek ki eksi yirmi bölü üçmüş. <clears throat> Evet, devam edelim arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar A vektörü ile B vektörünün toplamının uzunluğunu sormuş. Arkadaşlar şöyle bir formül vereceğim size. Tam kare aslında A artı B'nin arkadaşlar karesi şuna eşittir. A'nın uzunluğunun karesi artı B'nin uzunluğunun karesi ve artı iki çarpı A çarpı B'ye eşittir arkadaşlar. Peki burada soru bununla ilgili. O zaman hemen bulmaya çalışalım. A artı B'nin karesini bilmiyoruz. Aynen yazalım. A artı B'nin uzunluğunun karesi. Şimdi verilenlere bakalım. A'nın uzunluğu üç, B'nin uzunluğu beş ve A ile B'nin çarpımı da neye eşitmiş arkadaşlar? bire eşitmiş. A'nın uzunluğu arkadaşlar üç olduğuna göre o zaman karesi dokuz. Artı B'nin uzunluğu beş olduğuna göre o zaman B'nin uzunluğunun karesi yirmi beş artı iki çarpı A çarpı B'de neydi? birdi. Buradan arkadaşlar A artı B'nin karesi Demek ki otuz dört, otuz altı. Peki A artı B'nin karesi otuz altı olduğuna göre neyin karesi otuz altıdır arkadaşlar? altı ya da eksi altının. Ancak burada pardon kare. Burada A artı B uzunluk olduğu için arkadaşlar mecburen ne olmak zorunda? Pozitif olmak zorunda. Demek ki A artı B'nin uzunluğu arkadaşlar altı birimmiş. Peki B şıkkında da bunun eksilisini sormuş. Hemen şöyle ayıralım. Yine tam karedeki gibi arkadaşlar. A eksi B'nin arkadaşlar karesi A'nın karesi artı B'nin karesi ve eksi iki çarpı A çarpı B'ye eşittir. Hemen yerlerine yazalım. Bunu bilmiyoruz arkadaşlar. A eksi B'nin karesi eşittir. A neydi arkadaşlar? üçtü uzunluğu. Karesi dokuz. B'nin uzunluğu beşti. O zaman karesi yirmi beş eksi iki çarpı A çarpı B neydi arkadaşlar? birdi. Demek ki buradan A vektörü eksi B vektörünün uzunluğunun karesi otuz dört, iki çıkar otuz iki. Burada da arkadaşlar her iki tarafın karekökünü alırsak şöyle her iki tarafın karekökünü aldığımızda bunlar gidecek. Demek ki A eksi B'nin uzunluğu ya da normu arkadaşlar otuz ikide arkadaşlar on altı çarpı iki yani dört kök iki eşittir. Demek ki cevap neymiş? dört kök ikiymiş. Evet. <clears throat> Şimdi arkadaşlar şuradaki notları bir inceleyelim. Burada arkadaşlar çarpma işlemini A çarpı B'yi şöyle gösterebiliyorduk. Bakın bununla bunu çarpacağız. Bunu kısaca şöyle de yazabiliyorduk. K çarpı A çarpı B arkadaşlar. Demek ki burada K'yı dışarıda bırakıp bu çarpımı şu şekilde de yazabiliriz. K'yı dışarı atabilirsiniz. Peki buradaki çarpma işleminde arkadaşlar K çarpı A çarpı M çarpı B şeklinde basit bir işlem olarak yazabiliyorduk arkadaşlar. Burada sıralamayı değiştirdiğimizde K çarpı M çarpı A çarpı B şeklinde ve bunu da şöyle gösterdiğimizde demek ki hem K'yı hem de M'yi dışarı atabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim buna arkadaşlar. A çarpı şurada anlatmaya çalışayım. A vektörünün kendisiyle çarpımı. Bu şuna eşittir arkadaşlar. A'nın uzunluğu çarpı A'nın uzunluğu çarpı aradaki açı. Şimdi iki vektör de aynı vektör olduğu için arkadaşlar bunlar çakışık vektörler. Yani üst üste geliyor. Demek ki arada açı yok. Arada açı olmadığına göre demek ki bu iki vektör A ile A arasındaki açı arkadaşlar sıfır derecedir. E, kosinüs sıfır da neye eşitti? bire eşitti. E, burası bir olduğuna göre yazmamıza gerek yok. Böylece A çarpı A demek ki neye eşitmiş arkadaşlar? A kareye eşitmiş.
Peki gelelim buna arkadaşlar. Şimdi burada A'yı ne ile çarpmış arkadaşlar? B artı C ile. Şimdi bu A çarpı tabi parantez içinde B ile C toplandıktan sonra A ile çarpılmış. E bunu normal sayılarla yaptığımız gibi düşüneceğiz arkadaşlar. Veya çıkarma işlemi de olabilir, önemli değil. Demek ki bunu ne yapacağız arkadaşlar? İçeriye dağıtacağız. Yani A çarpı B, tabi aradaki top işlem artı da olabilir, eksi de olabilir. Daha sonra A'yı bir de ne ile çarpacağız arkadaşlar? C ile çarpacağız. Burada bunu göstermeye çalışmış arkadaşlar. Peki devam edelim. Şimdi sorumuz şu arkadaşlar. Şunun altını çizelim unutmamak için. X eleman R eksi demiş. Yani X nasıl bir sayı arkadaşlar? Negatif reel sayı. U vektörünü vermiş bize V vektörünü vermiş bize. Bu arada X çarpı U ile X çarpı V'nin çarpımı otuz altıya eşit olduğuna göre X kaçtır demiş. Arkadaşlar biz bunu basit çarpım şeklinde de yazabiliriz. Şu şekilde. Ve bu çarpımın sonucu neymiş arkadaşlar? otuz altı. E bu durumda X ile X'in çarpımı ne olur arkadaşlar? X kare çarpı U çarpı V eşittir otuz altı. Peki biz burada U ile V'nin iç çarpımını bulabilir miyiz? Evet bulabiliriz. Hemen şurada yapalım isterseniz. U vektörü ile V vektörünün iç çarpımı elimizde koordinatlar varsa çok kolay hesaplanıyordu. Neydi arkadaşlar? Absislerin çarpımı artı ordinatların çarpımı. Yani iki ile eksi birin çarpımı. Artı ordinatlar eksi üçe eksi iki olduğuna göre eksi üç çarpı eksi iki. Buradan arkadaşlar burası eksi iki artı eksi üç ile eksi ikinin çarpımı da artı altı. Demek ki iç çarpım neye eşitmiş arkadaşlar? dörde. E bu durumda x kare çarpı burası dört olduğuna göre eşittir otuz altı. Her iki tarafı da dörde böldüğümüzde x kare eşittir dokuz. Peki x kare dokuz olduğuna göre arkadaşlar e, neyin karesi dokuzdur? üçün ya da eksi üçün. Yalnız x nasıl bir sayıydı? Negatif reel sayıydı. Demek ki x burada ne olmak zorunda? Eksi üç olmak zorunda. Bunu şöyle de yapabiliriz arkadaşlar. Çünkü karşılaşabilirsiniz bununla da. Unutma, şey, karıştırmamak için x çarpı neydi o? Virgül x çarpı v. İç çarpımı bu şekilde yazalım. Burada arkadaşlar x'leri dışarı çıkardığınız zaman, yani ortak parantezi aldığınız zaman hem buradan bir x geliyor hem de buradan bir x geliyor. Dolayısıyla kaç tane x var arkadaşlar? iki tane. O yüzden bunu x kare çarpı u çarpı v şeklinde yazabilirsiniz. Bu şekilde de yazabiliriz. E, u çarpı v'yi de az önce bulmuştuk. Neydi? dörttü. Burası dört olduğuna göre demek ki burası kaç olmalı? dokuz. E, x'in karesi dokuz olduğuna göre x üç olabilir ya da eksi üç. Ancak negatif reel sayı olduğu için x demek ki neymiş arkadaşlar? Eksi üçmüş. Peki devam. <clears throat> Evet, sıradaki sorumuza bakalım. A vektörü x virgül iki. B artı C vektörü Eksi bir virgül üçmüş. Bize şunu vermiş arkadaşlar. A çarpı B artı A çarpı C beş olduğuna göre x kaçtır diye sormuş. Şimdi bunu basit çarpma şeklinde de yazabiliyorduk arkadaşlar. A çarpı B artı bu A çarpı C ve neye eşitmiş? beşe eşitmiş. Bunu o zaman arkadaşlar şurada bakın görüyorsunuz A'lar ortak olduğuna göre bunu A parantezinde yazabiliriz. Yani A çarpı B artı C şeklinde yazabilirsiniz. Evet şöyle eşittir beş. Peki B A vektörü var elimizde. Bakın A vektörü neye eşitmiş? X virgül ikiye. Peki B artı C vektörü neye eşitmiş? Eksi bir virgül üçe. E o zaman bu iki vektörü çarparken arkadaşlar nasıl çarpıyorduk koordinatlar varsa elimizde? Absislerin çarpımı artı ordinatların çarpımıydı. Absisler x de eksi bir olduğuna göre eksi x artı iki ile üçün çarpımı altı ve bu neye eşitmiş? beşe eşitmiş. beşi sola, x'i de sağa gönderirseniz o zaman x neye eşit olacaktır? bire eşit olacaktır. Peki gelelim dik izdüşüme. Arkadaşlar dik, dik izdüşüm dediğimiz şey aslında gölge arkadaşlar. Şimdi B vektörünü zemin olarak düşünün. A vektörünün bunun üzerinde B üzerindeki dik izdüşümü bulmaya çalışacağız. Arkadaşlar yukarıdan dik şekilde ışıklar gönderdiğinizde bu A vektörünün arkadaşlar A vektörünün zeminde bıraktığı gölge. E, bunun gölgesi ne olacaktır arkadaşlar? C vektörü olacaktır. İşte biz buradaki C vektörünü arkadaşlar A vektörünün B üzerindeki gölgesi ya da dik izdüşümü diyoruz. Arkadaşlar dik izdüşüm vektörünü şu şekilde buluyoruz. A vektörünün B vektörü üzerine dik izdüşümü A çarpı B bölü B'nin boyunun karesi çarpı B vektörü. Uzunluğunu bulmak istiyorsanız sadece vektörü bulmadan sadece dik izdüşüm vektörünün uzunluğunu bulmak istiyorsanız dik izdüşüm vektörünün uzunluğu da arkadaşlar, bu arada uzunluğu bulmak istiyorsanız bunu ne yapmak zorundasınız arkadaşlar? Bunu mutlak değer için alacaksınız. A çarpı B bölü B'nin boyu. Peki hemen devam edelim. Evet, A vektörü eksi bir virgül iki, B vektörü altı virgül sekiz. Buna göre A vektörünün B vektörü üzerine dik izdüşüm vektörü C olduğuna göre A şıkkında C vektörünü bulacağız. B şıkkında da arkadaşlar C vektörünün boyunu bulmaya çalışacağız. Peki neydi arkadaşlar C vektörü? A vektörünün B vektörü üzerine dik izdüşümü olduğuna göre o zaman A çarpı B bölü B'nin normunun yani uzunluğunun karesi çarpı B vektörü. Hemen bulmaya çalışalım.
Şöyle kesir çizgisini çizelim. A çarpı B'yi bulalım. Elimizde koordinatlar var mı? Var. İki vektörün iç çarpımı neydi? Absislerin çarpımı. Yani eksi bir çarpı altı. Direkt yazalım. Eksi altı. Ordinatların çarpımı iki ile sekizin çarpımı artı on altı. Bölü B'nin uzunluğu. Burada bize B'nin uzunluğuna ihtiyacımız var. O zaman hemen B'nin boyunu bulalım. B'nin boyu da kök içinde apsisinin karesi artı ordinatının karesi. Yani altının karesi artı sekizin karesi. altmış dört, otuz altı, yüz. Demek ki neymiş arkadaşlar? onmuş. O zaman evet, boyu on birimmiş. Peki çarpı, bu arada boyunun neydi? Karesiydi. O zaman onun karesi. B vektörü de neydi? altı virgül sekizdi. Bu durumda arkadaşlar C vektörü eksi altı artı on altı on. on karesi yüz çarpı altı virgül sekiz. Bunu da sadeleştirdiğimizde burada on kalacaktır. Burada bir kalacaktır. C vektörü demek ki bir bölü on çarpı altı virgül sekizmiş. Hemen bir bölü onu içeriye dağıttığımızda arkadaşlar altı bölü on virgül sekiz bölü on. İsterseniz burada sadeleştirme de yapabilirsiniz. Sadeleştirirseniz iki ile üç bölü beş virgül dört bölü beş olacaktır. Peki C vektörünü bulduktan sonra koordinatlarını kullanarak arkadaşlar şeyi bulabilirsiniz. Uzunluğunu bulabilirsiniz. O zaman birinci yol olarak madem ki şeyi biliyoruz arkadaşlar artık beş şıkkını çözerken, çünkü beş şıkkında C vektörünün boyunu istemişti. Koordinatları var elimizde. O zaman C vektörünün normu yani boyu şuna eşittir. Kök içinde apsisinin karesi yani üç bölü beşin karesi artı ordinatı dört bölü beş, dört bölü beşin karesi. O da eşittir arkadaşlar. dokuz bölü yirmi beş, on altı bölü yirmi beş. O da şöyle olacaktır. Sanırım bir oluyor burası arkadaşlar. dokuz bölü yirmi beş, on altı bölü yirmi beş, yirmi beş bölü yirmi beş o da bir. Demek ki C vektörünün boyu neymiş arkadaşlar? birmiş. Peki ikinci yol olarak da formülden yapalım. Neydi C vektörünün arkadaşlar boyu? Şuna eşitti. C vektörü neydi bu arada? A'nın B üzerine dik izdüşümüydü. A'nın B üzerine dik izdüşümünün uzunluğu A çarpı B bölü B'nin normuydu. O zaman A çarpı B'yi bulalım. A çarpı B arkadaşlar neydi? Koordinatlarının çarpımının toplamıydı. Yani eksi bir ile altının çarpımı artı iki ile sekizin çarpımı bölü B'nin normu. Onu da bulmuştuk. Neydi B'nin normu? on. E, yukarısı da on. Aşağısı da on. O zaman on bölü on birmiş.